Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Johnny Trigger oynayacağız. Girsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, girdi. Şunu reddediyoruz. Arkadaşlar ben hesabım olsun. Burada şöyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kendi eviniz olacak. Haberiniz olsun. Bunlar diğer bölüm. Bu seri, bu da seri olsun. Arkadaşlar normalde böyle bir silah değil, bana skin çıktı. Sonra bende bu var. Glock. Sonra bu var. Normalde bu da böyle. Ya, normalde bu da böyle desen var. Bu normalde de böyle. Bu da normalde de böyle. Sonra burada bu var. Sonra bu burada MP5, burada MP5 MK2 var. Benim burada en sevdiğim bu T9. Buna da desen çıktı. Normalde bu da böyle değil. Burada Vektör var. PUBG oynayanlar bilir Vektörü. Auto 9 var. Ondan sonra burada M416 var. Bir de şuralarda Sling Kit var. Bu da güzel bir şey. Arkadaşlar şimdi bu normalde adamımız böyle değil. Buradan size video izleyeceğiz. Karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın şu 1 olsun. Şu 2 olsun. Şu 3 olsun. Şu 4 olsun. Şu 5 olsun. Şu 6 olsun. Şu da 7 olsun. En sevdiğinizi yazın. Bu arada arkadaşlar bunları da adam öldürüyorsunuz. Biriktire biriktire alıyorsunuz. Yanlış şey seçtim. Silahım da yanlış oldu. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan böyle oyunu görebilirsiniz. Oyun güzel bir oyun. Öneririm. Arada reklam veriyor. Yani normal bir şey reklam. Şuradakini de şöyle ama ben zaten bilerek öldüm çünkü silah değiştirmem lazım. Silah değiştirmek önemli bir şey. Mesela arkadaşlar durun video. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben normalde yani genellikle şununla oynarım. Hoşuma gider. Silah olarak da komando olduğu için genellikle neredeydi o? Ha, M416 aldım. Çünkü komando yani silahla öyle çatışamaz değil mi? Yani akıl var, mantık var. Bir de arkadaşlar bunda checkpoint var. Checkpoint aldığınızda Öldünüz mesela, checkpoint aldınız, öldünüz. Mesela şu işte şurada arama yeri var. Oradan geri doğup gidiyorsunuz yani en başa almıyor. O güzel bir şey. Yani benim çok hoşuma gitti. Haberiniz olsun. Ha, silahlar oyun parasıyla alınıyor. Şurada 4900 yazan benim param. Mesela şimdi az sonra bir tane karakter verecek. Beğenirsem alacağım. Tabi beğenirseniz. Alalım şunu da. İyi oldu. 70 olduk. Şu help yazıyor, ona sıkmayacaksınız. Sıkarsanız kaybediyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bu 3 tane checkpoint'ten oluşmakta. Şu bombayı patlattığınızda zaten orada söylüyor. 2 checkpoint. <clears throat> Bunu öldüremedim. Adam sıktı bize. Şey çıkarsa işte reklam çıkarsa geçeceğim. Ben Dark. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar bu oyunu da yükleyebilirsiniz. Yani oyunlarımı öneririm. Bu arada bayağı video atacağım artık. Bunu da söylemiş olayım. Bitti. Mesela şimdi bu gelecek. Bakayım nasıl bir şey. Oo. Arkadaşlar ben videoyu izleyeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, karakterimiz geldi. Artık onunla oynarım. Favorim o. Evet. Güzel. Şöyle eline tabancaya bakalım. İlk hadi şununla oynayacağım. İlk bununla oynayacağım. Eline yakışır diye düşündüm ve yakışıyor. Dif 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 dif. Şak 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 şak. Çık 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 çık. Arkadaşlar böyle duvardan sekleyecektiniz. Onu gösterecektim ama öldüm. Öldürüyorlar ya. Bakın. Şimdi buradan böyle gidiyorduk arkadaşlar. Bunu böyle öldürdünüz diyelim. Buradan bunu öldürmeniz gerekiyor. Yoksa size sıkıyor. Anladığınız gibi. Zaten oyun kolay yani, anlarsınız. Ben şuradan şunu almak istiyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Ya da yok, ben M400'ümü alacağım. Arkadaşlar şurada KS yazdığı size göstereyim. Ben video çok kesinlik olmasını istemiyorum. Şuna tıklayıp size artı çekiç veriyor. O çekiçleri siz biriktireceksiniz tabii ki. İlerlediğiniz zamanlarda olacak. Ondan sonra şunları yükselteceksiniz. Gördüğünüz gibi ben burayı full yaptım. Elbise verdi. Silah veriyor. Devam edelim.
Bu nasıl bir şeyse bu. Yeni bölüm. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Devam ediyoruz. Şunu şuradan alacaksınız arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle rastgele de sıkabilirsiniz. Ben öldürüyorum öyle. Otomatik olduğu için böyle. Tekli de daha zor oluyor ama yani size daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Duf dif. Bomba. Bitti. 45 lira yine güzel para yani. Para paradır arkadaşlar. Brawl Stars videosu yarın sabah geliyor. Yayında. Hadi gidelim. Arkadaşlar bunu da ayarlayayım. Bakın arkadaşlar böyle bosslar oluyor. Bunların patronları çok eşektir bunlar. Öldüm bile bile. Çünkü o kostümleri göstereceğim. Bakın şöyle olsun artık. 1, 2, bu 3, bu 4, bu 5, bu 6, bu 7, bu da 8 olacak arkadaşlar. <coughs> Bu şekilde devam edebiliriz. Şimdi boss fight. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda hasarı gözüküyor. Ben M416'yı mı alsam? Çünkü boss zorladı beni bayağı. Bak sen istedim be. Seni geberteceğim. Arkadaşlar gördüğünüz çok şekil bir hareketlerim var ve güzel mermi atıyorum. Bam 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 bam. Pro life, pro life. Üf, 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 üf. Arkadaşlar bazı seriler bittiğinde oyunları sileceğim. Başka oyun yükleyeceğim onun yerine. Yani söyleyeyim bunu da. Yarın sabah Brawl Stars videosu sonra bir seri geliyor. Acaba hangisi gelir bilmiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar ya da bu da seri olsun. Benden size bir seri olsun. Benden size bakın. Oyunun bütün karakterlerini açtığımızda, paramız ve silahlarımızın bütün hepsini açtığımızda bölüm sınırsız diye düşünüyorum. Yani sınırsız olabilir. Bütün her şeyi açtığımızda son videomuz olur bunda da. Zaten çoğu oyunda bayağı bölüm geçiyorum, öyle bitiriyorum videoyu. Zaten 10 dakikalık falan yapıyorum. Öldü bu. 9 dakika olabiliyor, 11 olabiliyor. Arkadaşlar bu öldürdüğümüzde daha çok para veriyor size.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoya like atıp bir seri daha başladı. Like atıp abone olup yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. İstediğinizi yapabilirsiniz. Evde kalın, dışarı çıkmayın sloganı ile geliyorum size.